Eslem Hira, ne yapıyorsun?
Hı. Çantama bakıyorum.
LOL Sister çantan mı?
Hı hı.
Acaba ne çıkacak içinden?
Göstereyim mi istersen?
Çok merak ediyorum.
Bu arada açmadan önce abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, lütfen abone olun.
Açıyorum.
Her gün video atıyoruz. Ah, ne çıktı?
Ya sister.
LOL Sister çantasından LOL Sister sürpriz yumurtalar mı çıktı?
Fena var. Bak, bu da fena var gibi.
Aa, çok güzel. Bakalım sürpriz yumurtaların içinden ne çıkacak?
Bunu siz de açma. Aa.
Açıldı mı? Kaç tane var?
Hemen
Üç tane. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum ben de. Eslem Hira sürpriz yaptı bana da. Anne gel dedi, çantamda bir şeyler var dedi. Çantasına koymuş arkadaşlar.
Ana minik minik yumurta.
Evet, çok güzel.
Hı.
Hangi renk? <laughs> Yumurta mı çıkarıyorsun? <laughs> Pembe, kırmızı ve sarı. Önce hangisini açıyorsun?
Ben bunu açamam ya.
Bakayım. Açabilirsin anneciğim onu.
Yok ya.
Kenarından açacaksın ya da bana ver, ben açayım istersen.
Hepsini sen aç.
Getir bana.
Sonra ben açayım mı?
Sonra vereyim sana. Bakalım nasıl açılacak arkadaşlar.
Çok iyi. Anne yumurtanı ben açabilir miyim?
Tabii ki sen açacaksın yumurtalarını.
Hı hı hı.
Hepsini şöyle şey yapayım. Arkadaşlar. Durun bakalım şimdi.
Siz seviyorum arkadaşlarım. Niye karışın ama?
Şuradan deneyeceksin bak, yandan. Şuradan. Dur.
Anne dişini açma.
Şimdi değil de şuradan açacağım da. Nasıl açacağını. Aslında bunun çok kolay bir yolu vardır ama. Eslem Hira. Şurası.
<laughs> Yumurta gitti.
Arkadaşlar açamıyorum maalesef. Tek elle.
Ben kamerayı bana ver.
Bir dakika dur, açıyorum ben.
Oh. Açtım anne.
Bir dakika açıyorum. Evet.
Arkadaşlar.
Açıyor musun? Acaba ne çıkacak içinden?
Annem açtı ama çok zor.
Aç bak, çek çek onu.
Çekiyorum, duyuyorum. Olmadı.
Biraz zor açılıyor galiba. Aa, açıldı.
Açtım.
Kolay açılıyor Eslem Hira.
Birazcık zor açılıyor ama.
Birazcık zor mu? <laughs> Yumurta mı kırıyorsun? Ne çıktı?
Şimdiden çok güzel şeyler çıktı.
Bakayım. Aa evet. LOL Sister sticker gibi bir şey mi çıktı?
Sticker ya.
Bakayım. Ne çıktı?
Bir şekilde.
Şöyle.
LOL Sister mavi.
Zor açıyor bunu.
Mavi saçlı ve esmer olan çıktı. Bakayım başka ne çıkacak. Şimdi kırmızıyı mı açıyorsun? Sarıyı açtık.
Ah. O açtım.
Hı hı.
Zor açıyor ama. Maalesef birazcık zor açıyor.
Bakalım kırmızıdan ne çıkacak? Yumurtayı kır. Ne çıktı? Bakayım. Sakız mı iki tane? Oo, çok güzel.
Bunu arkadaşlarımla deneyeceğiz.
Tamam. Bakalım pembeden ne çıkacak?
Ay inşallah yine oyuncak çıkmaz. Başka değişik bir şey çıksın. Değişik bir şey dedim.
Ne çıktı?
Oyuncak. Bakayım. Oyuncak çıktı. Bu ne ya?
Nasıl bir oyuncak bakayım?
Dur açamadım. Dur ya.
Şurada ne var? Ne çıktı? Şuradaki ne?
Ne? Ha bu.
Taso mu? Taso gibi bir şey çıktı bakın. Çok güzel. Çevir bakalım. Aa, evet. Böyle renkli değil mi?
Lan. Bu niye kırıldı?
Onu da çıkardın ya. Sakız çıktı ondan.
Hı, şunu.
O pembe.
Ben onu açmışım. Ya. Yine yapıştı. Al şunu.
Açsana bakayım oyuncakta ne çıktı?
Dur ya şunu. Ya ben. Lan. Heh. Ne yapacağız?
Şu oyuncağı aç bakalım. Şu oyuncak var ya paketli.
Dur ya. Şey, başka bir şey on.
Yok. Başka bir şey yok. Şu paketlere bak anneciğim. Şu paketi aç bakayım.
Bir şey var mıydı burada yumurta?
Yok. Üç tane. Zaten üç tane. Bir kırmızı, pembe, sarı.
Ha, sarı varmış.
Evet. Şu oyuncağı açsana anneciğim bak paketteki.
Hayır. Ama bir şey, e, bunu şeyini açayım. Ah, aç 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 aç. Ah. Bunu böyle koyayım da güzel olsun. Bu ne?
Aç bakayım.
Açamadım.
Aç oradan.
Şuradan açılıyor.
Evet.
Kolay yöntem bir şeymiş.
Evet.
Kolay yöntem buymuş lan. Yani kolay yöntem bu.
Evet.
Daha inşaat oyuncaklarını tutma. Ben.
Bakayım. Orada gösteriyor nasıl olacağını. Bakayım ne çıkmış. Bak onu takıyorsun pervane gibi Eslem Hira. Onu tak bir ortasına.
Ben nasıl çıkayım?
Pervane. Bak iki sakız çıktı arkadaşlar.
Ortasına mı?
Şöyle göstereyim size. İki tane sticker gibi bir şey çıktı. Bunun, bir de pervane bakayım. Evet. Çevir bakayım. Çevir onu.
Çeviremiyorum.
Çeviremiyorum.
Dur şuna bakayım.
Açtım.
Neymiş bakayım bu? Pervaneli yüzükmüş Eslem Hira o. Aa, yüzük. Tak bakayım parmağına. Bakayım. Aa, nasıl oldu? Çok güzel değil mi?
Güzelmiş. O dönüyor.
Pervaneli yüzük. Aa evet, yap bakayım. Üfle bakayım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı.
Sıcaklanınca böyle yapıyorum.
Beğendin mi?
Çok. Bu arada abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Tamam. Evet arkadaşlar, abone olursanız çok seviniriz. Beğeni atarsanız.
Ben yüz milyon oldum. Ay bir milyon.
Yok. Bir milyon. Hayır, olmadık.
Ne?
yüz abone oldu şu an. Arkadaşlar artık binlere doğru gidelim. İnşallah yüz bin plaketine ulaşırız kısa zamanda.
Uhu.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Sizi seviyoruz. Bay bay.